İyi günler arkadaşlar. Sizlere ideal cep uygulamasında ya de, derinlik yani kademe analizinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Ee, örnek olarak da e, bir saniye, örnek olarak da Burva hissesini seçiyorum. Çünkü bu buradaki kademeler az olduğu için size gösterirken daha kolay olacağını düşündüğüm için Burva hissesini seçtim. Ee, şimdi izah edeyim. Sol taraf, sol üst kısımda yeşil kısımda bekleyen on sekiz kırk dokuzda mesela iki lot vardı az önce. Şimdi yeşil olan kısım sol üst köşede alış kısmında bekleyen hisse sayısı ve hangi kademede ne kadar lot var onu gösteriyor. Sağ tarafta da satış kısmında kırmızı olarak görünen yerde kademelerde kaç lot kaç fiyattan işlem için bekleyen bekleyen e, lotları bu şekilde üstte görebiliyoruz. Aşağıda ise gerçekleşen işlemleri görebiliyoruz. Yeşilse alış yapılmış demek oluyor. Kırmızıysa satış yapılmış olarak görünecek. Üstte mesela alış tarafında yeşil olan kısım, bu püf noktası olarak söyleyeyim, alt kısımda kırmızı olarak görünüyor. Üstte kırmızı olan kısımda işlem gerçekleştiği zaman alt kısımda yeşil olarak görünüyor. Yani tersi olarak görünüyor. Bunu bilmenizi isterim. Şimdi mesela on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot var. Buraya dikkatlice bakın. Burada dört yüz otuz iki lotta işlem yapılırsa aşağıya kırmızı olarak düşecek. Onu bir bekleyelim arkadaşlar size göstermek için. on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot aşağıda kırmızı olarak gerçekleştiği zaman göreceğiz. on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot hala duruyor. Üzerine ekleme de yapılmadı. İşlem de yapılmadı. Orada işlem yapıldığı zaman on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot aşağıya kırmızı olarak ne kadar işlem yapıldıysa o aşağıya düşecek. Onun için bekliyorum arkadaşlar. Bu sol tarafta e, hisseler dikkat ederseniz aşağı doğru ilerliyor. Bu aşağı doğru ilerlerse, e, bu şekilde devam ederse tabana kadar gidebilir. Sağ tarafta kırmızı bölümde de e, rakamlar ileri doğru gidiyor, yükselerek gidiyor. Burada da e, tavana kadar gidebilir. on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot bekliyor. Herhangi bir işlem olm- olmadı. Ee, dediğim gibi hareketli bir hisse değil. Ee, diğer e, BIST yüz içerisinde olan hisselerden olsaydı şimdiye çoktan işlem yapılmıştı, öyle diyebilirim.
Mesela on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot hala bekliyor. İşlem olmasını bekliyorum. Size göstereyim diye alta kırmızı olarak e, geçtiği zaman işlem yapılmış olduğunu göreceksiniz. Ondan sonra da ben bir tane işlem yapıp e, size de göstereceğim. Buraya yani lot olarak e, alış tarafında işlem yapacağım. Siz de göreceksiniz. on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot duruyor arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. on sekiz ellide gözünüz bir tarafta aşağıda olsun. Aşağıda kırmızı olarak gerçekleştiği zaman diğer tarafta işlem yapıldı şu an. Diğer tarafta işlem yapıldığı zaman e, o kırmızı bölümde aşağıya yeşil olarak, yani tersi olarak geçtiğini, yani alış olarak gerçekleştiğini görün e, diye istiyorum. Yani alt kısımda yeşilse alış oldu, kırmızıysa satış oldu anlamına gelir. on sekiz ellide hala herhangi bir işlem yapılmadı. Bunun üzerine lot da ekleyebilir. Mesela bakın arkadaşlar, gene şey oldu. Ee, yukarıda kırmızı tarafta işlem yapıldı ama aşağıya yeşil olarak geçti. Hala on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot duruyor. Ee, yukarıda yeşil kısımda alış tarafında herhangi bir işlem yapılmadı. Sığ hisse olduğu için az işlem yapılıyor. Ee, bekliyorum. İnşallah size gösterme imkanım olur. on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot duruyor arkadaşlar. Ben size bir örnek göstereyim bu beklemektense. Şimdi mesela on sekiz kırk ikide üç lot var. on sekiz kırk ikide üç lot var. Ben buna yedi lot ekleyeyim. on sekiz kırk ikide on lot olsun. on sekiz kırk iki. on sekiz kırk ikide yedi lot var. Şey on lot ekleyin buraya. on sekiz kırk ikiye. Evet. on sekiz kırk ikiye gelelim. Evet. Gördünüz mü? on üç lot oldu. on sekiz kırk ikiye on üç lot oldu. Buna on sekiz yirmi yapacağım. on sekiz kırk iki yedi lot, lot ekleyeyim. yirmi yapacağım. on sekiz kırk ikiye yedi lot ekleyip Evet, yirmi olması lazım. Eğer başkası alma. on sekiz kırk ikide görüyorsunuz arkadaşlar, yeşil tarafta arkadaşlar. on sekiz kırk ikide yirmi lot oldu. Ben o şekilde siz de gördünüz. Hala on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot bekliyor arkadaşlar. Diğer tarafta <laughs> işlem yapmış yeşil olduğu için. Biraz daha bekleyelim. on sekiz ellide dört yüz otuz iki lot. Yine evet. Hele şükür işlem yapıldı arkadaşlar. Bu şekilde. Başka bir hisse olsaydı mesela çok hareketli bir hisse de göstereyim. Evet, Garanti Bankası'nın hissesi. Bakın sekiz on ikide yüz on üç bin küsür hisse var. Aşağıya yeşilde işlem yaparsa kırmızı olarak geçiyor. Bak işte bakın arkadaşlar, sol tarafta yeşil yanıp sönüyor, aşağıya kırmızı olarak düşüyor. Yani satış olarak düşüyor aşağıya. Aşağıdaki işlemler satış anlamına gelir. Ee, şu an eklemeler yapılıyor. Hala sol tarafta işlem yapılıyor. Ee, bunu da aşağıya bakınca anlıyorum. Sol taraf yeşil olduğu için aşağıya kırmızı olarak satış olarak geçiyor. Evet, bak sağ tarafta işlem yapıldı ve yeşil olarak geçti. Bu şekilde arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.